القدوس ya Allah.
Hata, gaflet, acz ve tüm noksanlıklardan münezzeh olan Allah.
Esselamu ya Allah.
Kullarını selamete çıkaran, cennette kullarına selam veren Allah.
El-Mu'minu ya Allah.
Gönüllere iman veren, kendine sığınanları koruyan Allah.
El-Muheyminu ya Allah.
Gözeten ve koruyan Allah.
El-Azizu ya Allah.
Mağlup edilmesi mümkün olmayan ve aziz olan Allah.
El-Cebbaru ya Allah.
Dilediğini zorla yaptırmaya gücü olan Allah.
El-Mutekebbiru ya Allah.
Her hadisede büyüklüğünü gösteren Allah.
El-Haliku ya Allah.
Bütün varlığı yoktan var eden Allah.
El-Bari'u ya Allah.
Her şeyi birbirine uygun yaratan Allah.
El-Musavviru ya Allah.
Her şeye bir şekil ve özellik veren Allah.
El-Gaffaru ya Allah.
Mağfireti çok olan ve affeden Allah.
El-Kahharu ya Allah.
Her şeye istediğini yapabilecek galip ve hakim olan Allah.
El-Vehhabu ya Allah.